Kymco Dink R'ı hatırlıyorsunuz değil mi? Test etmiştik, sürmüştük, gayet de beğenmiştik. Adamlar aynı blokla farklı bir scooter yapmışlar. Bu da Skytown yüz elli. Bunun Avrupa'da yüz yirmi beşlik versiyonu da mevcut. Ee, bize yüz ellisi mi gelir, yüz yirmi beşi mi gelir bilmiyorum ama ben yine de bir çekmek istedim. Çünkü böyle biraz daha farklı scooterlara ihtiyacımız var. Mesela Dink R'da neydi? Şu cam biraz aşağıda ve kısa kalıyordu. Bunda daha uzun ve yüksek bir cam var. Şimdi yukarıya da atlayıp bir e, göstereceğim size. Şu farları bir göstermek istiyorum. İlginç bir e, ön far gündüz ledi var ama bayağı parlak. Çok ciddi parlak bir gündüz ledi var. Ön tarafta disk frenimiz var. Sanki biraz ufak durmuş gibime geldi bana ama bunun jant boyutuyla da tabii ki alakası olabilir. Yani frenler Dink'tekiyle e, aynı mı bilemiyorum. Ona bir bakmak, görmek lazım. Şöyle bir yukarı çıktım bakalım. Motoru yine oradan bildiğimiz, Dink'ten bildiğimiz motor. Çok güzel bir alt deviri vardı. Ee, rahat rahat yüz elli olanı rahat rahat yüz yüz on arasıyla seyir yapabiliyordunuz. Biz bu sebeple çok beğenmiştik. Şehir içinde özellikle benim gibi Beylikdüzü'nde oturuyorsanız karşıya gitmeli gelmeli. Yani E beşten çokça bir yerlere gidip geliyordum. Dolayısıyla benim için yüz yüz on gibi konforlu bir şekilde yolculuk yapabilmesi önemliydi. O makinede bunu karşılıyor. Dolayısıyla ben çok sevmiştim. Burada çift süspansiyonları görebiliyorsun. Yine Kymco'daki, e, Dink R'daki benzer bir süspansiyonsa eğer e, konforlu olduğunu burada net bir şekilde söyleyebilirim. Stop tasarımı ilginç, güzel. Bakayım şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Şunu şöyle bir uzatacağım. Şöyle yapacağım ve frenleri size en azından göstermeye çalışayım bakalım. Yakınca da böyle oluyor. Sinyaller halojen. Onları da bir yakalım. Şöyle sağları yaktık. Sinyallerimiz halojen. Ön taraftaki sinyalleri de hemen şöyle bir görmüş olalım. O da halojen ama altta. Yani buna güzel bir ampul değişimiyle bence çok iyi sonuç alırız gibi. Hatta Amerikan sinyal falan da yapsak bunu makine iyice geniş ve güzel durur. Tabi bunlar benim düşündüğüm modifikasyon işlemleri, orijinal şeyler değil. Ama makine güzelleştirmeye müsait. Şöyle ekranda hazır gösterelim. Şu sinyal sesi biraz tuhaf ama ekranda her şey var. Sağ sinyal sağda, sol sinyal solda. Çekiş kontrol sistemi var, o gözüküyor. Ekran güzel. Selektör burada. Hatta burada. Oo, bak bak. Karşıya şöyle bir şeyden de çekeceğim. Şimdi ön tarafına doğru geçip. Anahtar çalıştırma ne yazık ki yok. Şurayı nasıl açıyoruz? Böyle açıyoruz. Klikle. Burada bir U S B şarj bir şey var mı diye elimle kurcalıyorum. Göremedim. Diğer tarafa gidiyorum, hemen bakıyorum.
Burada var mı? Evet var. Ama bu açıkta. Hem U S B var hem Type-C var. Güzel. Bazen bunlardan birinden birini yapıyorlar. Bu kablosu yani normal U S B'si olan Type-C'den üzülüyor. Type-C olan normal U S B'den üzülüyor. İkisini de koymaları güzel olmuş. Hem de e, iki cihaz birden şarj edilmenin önü açılmış. Ama burası kapanabiliyor olsaydı güzel olurdu. Belki ilerleyen dönemde şuraya şöyle bir üç D printer'dan birçok insan mod yapıyor. Klik diye oturan bir kapak olabilir. Ha şu var. Bu şu kişiler için avantajlı. Buraya gidona telefon tutucu asıyorsanız buradan hemen kabloyu çekmek için çok mantıklı, güzel oluyor bu temiz olması. Şu seleyi de bir açalım. Sel altı güzelmiş. Sen sel altını ee, vallahi beğendim. Şuraya bir tane kask alır. Hani ıvır zıvırlarını da buraya koyarsın diye düşünüyorum. Açık kask hatta iki tane kaskı bile zorlarsın gibi geliyor bana. Sel altı güzelmiş ya, bayağı iyiymiş hem de. Baksana. Tatlı. Bayağı güzel. Şöyle bakayım. Ayakları bol bol uzatacak yerimiz de var. Bu şehir içinde binilir, güzel olmuş bu. Bayağı güzel olmuş. Yani şu camla beraber olur gibi. Stili de güzel. Şekil şemal de iyi. yüz ellilik blokla gelirse Türkiye'ye doğru ve güzel bir fiyattan gelirse bence alınır, binilir ve sürülür. Arka tarafta da disk var. Onu da bir görmüş olduk, bakmış olduk. Yakışıklı bence. Şu selektörüne de bir bakalım mı? Şöyle yapayım mı? Görüyoruz, güzel. Oha, kamera sensör yetişemedi. Şöyle yapayım bari. Selektöre bak maşallah. Kör. Bunu, bunu görmüyorum diyenin gözlerinde problem vardır. Başka bir ihtimal yok. Oğlum ne güzel selektör ya. Şuraya bak. Şak şak şak. <laughs> Bayağı iyi. <laughs> Neyse. Şöyle atlayayım. Hoppa. Kymco Skytown yüz elliden bu kadardı. İlginç bir model. Dink R'dan sonra Türkiye'ye gelmesini bekliyorum ve açıkçası istiyorum. Çünkü güzel olur. Bakalım Türkiye'ye geldiğinde sizce ne kadar olur? Aşağı yorumları yazarsanız sevinirim. Yine aşağıda bunun bütün EICMA videolarının oynatma listesini ilk yoruma koyuyorum. Sonraki videolar için de video bittikten sonra kenarda görebilirsiniz. Ee, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Merak ettikleriniz varsa onları da yazarsanız sevinirim. Abone olmadıysanız da bir aboneliğinizi alırım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.